Bugün sizi Türkiye'nin en doğusuna, sınırın sıfır noktasına götürüyorum. Peki burada ne işimiz var? Şırnak ve Hakkari'yi keşfetmek uzun zamandır hayalimdi. İlk durağım Gabar oldu. Terörden temizlenen bölge artık bir petrol üssü. Gabar Petrol Tesisleri, Şehit Esma Çevik Petrol Sahası'nda 39 arama noktasında günlük 43 bin varil petrol çıkarılıyor. Yıl sonuna kadar hedeflenen rakamsa 100 bin varil. Bir varil petrolün ortalama fiyatı 80 dolar civarında. Bu da günlük 8 milyon dolar, yıllık yaklaşık 3 milyar dolara denk geliyor. Türk ekonomisinin en büyük problemi kronik olan cari açık. Bu cari açığa sebep olansa Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığı. Yıllık 3 milyar dolarlık giriş de bu anlamda ülkemizin elini oldukça rahatlatacak. 206 ülkenin bulunduğu dünyada Türkiye en çok petrol tüketen 21. ülke. Daha önce küçük bir köy olan Batman, Türkiye'de ilk petrol üretimiyle şehirleşip gelişmişti. Dünyada petrol bulunan tüm bölgeler büyük şehirlere, mega kentlere dönüştü. Kaliforniya eyaleti ve Los Angeles petrol bulunmasıyla değişmişti. Türkiye'nin olumsuzluklarla anılan bu bölgesi de gelişmişliğin sembol noktalarından biri haline gelebilir. Üstelik Gabar'daki petrolün kalitesi Suudi Arabistan petrolüyle aynı kalitede. Hakkari'ye girdiğimizde ise askerimizin ikram ettiği çay şimdiye kadar içtiğim en iyi çaydı. Necmi amcanın Hakkari balıysa buradaki tatların ne kadar özel olduğunu bir kez daha gösterdi. Hakkari doğası yemyeşil. Karadeniz olacakken son anda vazgeçmiş gibi. Peki sizce Türkiye'nin enerji yolculuğu bu bölgeyi nasıl değiştirecek?